Merhaba arkadaşlar, Teknoloji Ağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Call Recorder ses kaydedici program hakkında kısa bir bilgilendirme yapacağım. Android cihazlarda kullanılan bir ses kaydedici programdır. Yani görüşme kaydeden bir programdır. Bunu ben yıllar önce de kullanıyordum. Şu anda da kullanıyorum. Öncelerinde görüşmeleri kiminle yaptığını falan kaydediyordu otomatik olarak. Kimle görüştüysen gelen arama giden arama yerine numaralar yazıyordu. Buradan daha kolay kullanım sağlayabiliyorduk. Fakat şimdilerde birkaç güncelleme sonrasında bu numara gözükme işi ortadan kalktı. Gelen arama giden arama diye geçiyor. Fakat bunları ne yapıyorsunuz? Siz not ekleyebiliyorsunuz. Görüşme esnasında değil ama görüşmeden sonrasında işte not ekleyebiliyorsunuz. Görüşme sonrasında size diyor ki bunu kaydedelim mi ayrıca yoksa kaydetmeyelim mi gibi sorular soruyor. Bununla ilgili de birkaç görsel sizlere sunacağım. Öncelikle program detaylandıralım biraz daha. Gördüğünüz gibi gelen giden arama en üstte var. Dün gelen bir arama olmuş. Tarih tarih saat saat yazmaktadır. Saklanmış diye bir seçenek var. Saklanmış ne demek? Görüşme bittikten sonra kaydet diyor ya size, şöyle bir ekran geliyor. Kaydediyorsunuz. İşte kişi belirliyorsunuz. Hani size bahsetmiştim videonun başında. Numaralar gözükmüyor. Buradan görüşme sonrasında işte kaydet, kişi belirle. Not yazabiliyorsunuz, silebiliyorsunuz veya bu görüşmeyi biriyle paylaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu saklanmış menüsünden de sakladığınız videolara ulaşabiliyorsunuz. Düzenlendi diyor. Düzenlenme işte nedir? İşte not eklersiniz, kaydedersiniz. Paylaştığınız videolar burada. Ses kayıtları burada gözüküyor, affedersiniz. Daha fazla kısmında da işte bulut hesabına bağlayarak bunu otomatik olarak işte Dropbox'a, Google Drive'a yedeklemesini sağlayabiliyorsunuz. Yedeklemenizi de tavsiye etmiyorum. Çünkü telefonda zaten bu saklı kalıyor. Bu demek değil ki size az önce bahsettiğimde hani kaydet butonu var, kaydetmezseniz kaydetmiyor diye. Aslında görüşmeleri burada 100 adede kadar saklıyor. Bunu kaydetmek isterseniz sizin kendi galerinizde gösteriyor. Ama kaydetmezseniz burada 100'e kadar, 100 adete kadar bekletiyor. Örneğin 101. çağrı geldiğinde en sondaki kaydı siliyor. Bu şekilde kolay ve kullanışlı bir program. Kullanmanızı tavsiye edebileceğim program. Burada ayarlara girdik. İşte kayıt modu otomatik.
Kişileri kaydet demiş. Göz ardı edecek kişiler buradan mesela kişiye göre kaydetmesini istemediğiniz sesleri de kişileri seçebiliyorsunuz. Otomatik hoparlörü aç demiş. Hoparlörü açma özelliği var. Bakalım. Bulut hesabı demiştik. Depolama ayarları demiş. İşte bakın burada ne demiş? Gelen kutusu boyutu. Kaç kişininkini kaydetsin? Az önce bahsetmiştim ya 100'e kadar. Bunu siz arttırabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımı kolay bir program. Kullanmanızı tavsiye ederim eğer ihtiyaç duyuyorsanız.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu izleyen herkese teşekkür ediyorum. Eğer izlediyseniz de kanalıma abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. Herkese iyi akşamlar diliyorum.